İhlası kırmak hizmetten kovulmaya sebep olur mu? Manevi kovulma var, bir de maddi kovulma var. Maddisini kimsenin selahiyeti yok yani. Sen bu dergaha gelme, sen bu medreseye gelme demek selahiyeti hiç kimsede yok. Eğer fitnecarlık, fitnekarlık falan bir şey yapmıyorsa, kasti bir şey yoksa, burası üstadın medresesidir, dergahıdır. Herkesin huyu bir olmaz ama fitne çıkarıyorsa, bilmem ne yapıyorsa ikaz edilir, dinlemesi. Ayrıca ihlası kırmak, manevi olarak esas üstünde durmak istiyorum. İhlası bilerek kırsa çok çabuk tokat yer. Çok çabuk kovulur. Bir sebep tahtında kovulur yani. Yani o hiç bilmez de işte bilmem ne de hastası olur, bilmem ne de neyi olur. Cenab-ı Hak onu o hizmetten koparır ve geri de gelemez. Ceza olarak hizmetten kopar, kovulur. Ve bu ihlası kırmanın derecesine bağlı olarak ceza daha ağır gelir. 10. lemada bunlar var. 10. lemada bunlar var. Ben kafamdan konuşmuyorum. 10. lemayı ciddi okumak lazım geliyor. İhlası kırmakla bu hizmetteki kardeşlerimizin hukukuna tecavüz, değil mi? Bütün kardeşlerin hukukuna tecavüz oluyor. Hizmet-i Kur'aniye'nin hizmetine taarruz. Hizmet-i Kur'aniye kim taarruz etti? Sufyan Komitesi. Demek ki ihlası bilerek kıran adam, Sufyan Komitesi ile birlikte Hizmet-i Kur'aniye'nin hizmetine taarruz ediyor. Açık. Onun için ihlas işin aslı. Hizmetimizin aslı işi İhlas Risalesi'dir. Onun için Mübarek Hulusi Bey, Allah ona rahmet etsin, dedi ki, İhlas, ders olarak İhlas Risalesi kafidir. Başka eserlerde okunmalıdır. Ders olarak İhlas kafidir. Başka eserlerde okunmalıdır. İhlas Risalesi o kadar mühimdir yani, İhlas daha doğrusu.